Bir de World Class diye bir şey oluyor.
Burası
Orada böyle özel uçaklar falan oluyor böyle.
Katar'da Doha'da metro hattına indik. Şuradan yukarıdan aşağıdan bilet aldık. Aşağıdan indik. Oldukça lüks ve temiz. Her yer pırıl pırıl. Bakın şu gördüğünüz karşı metro, metronun geldiği yer. Şu kapılar açılıyor tren, tren geldiği zaman. Orada da var, orada da var, orada da var, orada da var. Trenler açılıyor kapıları. Yani tren yolunu kabinle kapatmışlar, bu şekilde kapalı. Aynı şekilde bu tarafta da var. Tren kabinleri. Trenin olduğu yer kapalı. Bak tren gidiyor şimdi arka tarafta, görüyor musunuz? Şeyin arkasından gidiyor. Kabinin arkasında. Burada da böyle tren yolunu kapatmışlar kabinlerle. Oldukça lüks. Ama insanlar de, giyimi değişmemiş. Hala böyle giyiniyorlar. Her şey lüks de. İnsanların giyimi böyle. Çarşaf ve fistan giyiyorlar hala.
Ama
National Museum. Kaç dakika var metronun gelmesine?
Gel gel.
Tren geldi şimdi. Bakın.
Baba gel. Biliyorsun.
Tamam.
Gelsene.
Açılsın kapılar da. Tren Mete. Orada kaldı.
Nerede kaldın? Gel oraya siz.
Ha.
Gel gel.
Bu taraf fazladan yapılmış.
Bak burası World Class olmuş.
Ha? Hepsi bir ya.
Bak World Class.
Tekli koltuklar yapmışlar böyle, görüyor musunuz? Son derece lüks başlıkları var.
Buraya oturamayız ya.
Ne biliyorsun?
Doors closing.
Burası şey, baba şimdi gelir ceza falan yazar.
Stand clear.
Bir şey olmaz Mete, otur ya.
جاري غلق الأبواب، اترك المسافة كافية.
Tekli koltuk yapmışlar. Burada böyle tutamakları var. Oldukça içi lüks.
This train is for Al-Aziziyah.
Yani sıradan koltuk yapmamışlar.
The next station is Souk Waqif. Passengers are reminded not to leave their belongings unattended.
Bu şekilde kabinler yapmışlar.
هذا القطار متجه إلى العزيزية. المحطة التالية هي سوق واقف. يجب على الركاب عدم ترك أمتعتهم بدون رقابة.
Herkes her yere biniyor zaten.
Tabii bir sizin biletiniz burası değildi.
Tam burası değilse çıkarız. Hangi durakta ineceğiz ona bak.
Meşrayb.
Yazıyor mu? Şuradan binmiştik. Buradan iniyoruz. Hat mı değiştireceğiz? Mete şöyle gösteriyor hatları bak. İyi bak elindeki hatları. Yanlış gitmeyelim.
Mall of Katar, Lusail Q N B.
Mall of Tatar. Lusa, Lusay, Lusay'la mı gideceğiz?
Katar, Katar değil Katar. <laughs> Mete, adam Mall of Katar diyeceğim, Mall of Katar diyor. <laughs>
Şeye mi gideceğiz? Lusay'la mı gideceğiz Lusail?
Mete bize kahve ısmarlayacakmış.
Ha, iyi. Her taraf hıyarto dolu.
Aa.
<laughs> Yapılar çok modern. Her şey çok modern. Her şey çok lüks ama e, herhalde çalışan kesim, çalışan kesim herhalde hepsi amele.
Yaşayanlar bir bok herhalde.
Hepsi fistan giyiyor erkeklerin.
Family, family.
Gelmedi mi? O tarafa mı gideceğiz? Doğru mu? Ha? Doğru mu? Hattımızı değiştirdik. Başka bir hatta geldik. Bin. Ne oldu? Kimsenin bir şeye baktığı yok. Oturun, nereye gidiyorsunuz? Sen ortaya da niye geldin?
Doors closing.
Başa otursana şuraya.
Stand clear.
جاري غلق الأبواب. اترك مسافة كافية.
Metrolar bomboş. Kimsenin bindiği yok. Ha, burası Gold Class. Tekli oturuyoruz böyle.
This train is for Lusail Q N B.
Kollukları var.
The next station is Al Bidda.
Tutamakları var.
Passengers are reminded
Yalnız fark etmişsin sen
Ha?
not to leave their belongings unattended.
Gold Club, Gold Club'ı yok diye.
هذا القطار.